Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Hakan. Bugün sizlerle beraber konuşan kedi Tom'a bakacağız. En son uyuyordu. Lambayı açmıştım. Şimdi uyutmayacağız. Şöyle bir banyo yap. İlk önce tuvaletini yapsın ya da. Sonra banyo yaptırırız. Tuvalet yapsana. Neyse yapmıyor. Yıkayalım biz. Yıka, yıka, yıka. Şimdi ben bunu yıkıyorum ama şey de doldu ya. Şimdi biraz yemek yedirelim. Oh ye ye. Benim canımı çektirdim valla. Yumurta da yiyeceksin. Yiyeceksin. Yumurta. Bak yumurtayı sevmedi. Şimdi 2-3 oyun oynayalım. Tom yollarda. Yok Tom. Tom yollarda oynayacağız. Klasik. Hızlanma. Güm. Ah! Ya tabletim hareket etmedi. O yüzden. Devam etmekte 200 para istiyor ya. Uyuz oldum. Çok şey istiyor. Çok istiyor ya. Benim o kadar param yok ya. Baby. Yavaşlatmayı almayacağım. Almadım. Rezil olacak. Tamam güzel araban almış. Güm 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 güm. Ya bu yavaşlatma özelliğini hiç sevmiyorum. Al. Oh! Oh. Hayır yenileceğim, yenileceğim, olamaz. Olamaz. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı. Ya ya. Oha 17 tane. Şimdi Tom Kaçar oynayacağız. Tom kaçar, Tom kaçar. Tom kaçıyormuş herkesten. Klasiği oynayalım. Ben bu oyunu çok seviyorum. Wow. Ah be, parayı alamadım ya iki tane. Wow.
Yine her zamanki gibi öldük arkadaşlar. Şimdi tekrar oynayalım. Wow. Wow. Tamamdır. Hadi. Tamam, geçtik arkadaşlar. Ah be, örümcek bizi yakaladı. Örümcek. Son bir tur daha. Ya ne kadar ilerleyeceğime bakacağım. Lo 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 lo. Oha! Nerelere geldik? Lo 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 lo. Başka bir oyun. Kır hop hop. Bu oyun nasıl bir oyun ki? He, güzel bir oyuna benziyor. Bak. Oo, en yukarıya atla. Mıknatısı alalım. Ve atla. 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 Atlayamadık ya. Bir daha oynayalım. Şuraya reklamı izlemeyeceğiz. Derene. Oh. Gül. Roket. Oh yes be. Aa, atlamam lazım, atla. Hayır hayır, atla atla. Ben gülüm. Atladık. Oha, iyi gidiyoruz. Şimdi şuraya atlayacağız. Atladık. Oha, buraya da atladık. Ya öldük ya. Oyunu sevdim. Ben bu oyunu hiç oynamamışım. Her gün. Her gün. Gün. Mıknatısı da bak. Gün. Gün. Ah! Güm. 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 Hayır hayır hayır. Güm. Güm. Aa. Oraya mı atlayacağız? Oha, ne oldu?
Ah ya, öldüm ya, öldüm ya, öldüm. Ücretsiz. Bak bu son. Şuraya atlayacağım direkt. Öldük. Ne yapalım? Şimdi başka bir oyun. Zıp zıp gezegen var. Yani bu oyunu biliyorum. Bu oyun çok güzel. Hayır. Öyle yerler çok zor oluyor ama. Atla, atla. Tamam. O gezegeni atlamamız lazım. Tamam, atladık. Hadi Tom. Güneşe gelme. O güneş galiba. Hayır. Ne oldu? Yok. Bir daha girelim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya 200 like bekliyorum. Kendinize iyi bakın.